Evet. Gördüğünüz gibi tipi yağıyor şu anda. Aynen, klasik bir ordulu. <laughs> Gördüğünüz gibi bölgelerde ne bir baba ne bir güvenlik kulübesi hiçbir şekilde mevcut değil. Bu şekilde nöbet tutturuyorlar. Diğer mevkinin görevlisi de şu anda burada. <laughs> O da video alıyor. <laughs> Neye varacaksa abi bu böyle var ya. Bu şekilde nöbet tutturuyorlar bize.
Toprağından öz çekim yap.
Aynen böyle öz çekim yap bak. Selfie, selfie yapalım bak, selfie yapalım. Aha, aynen. <laughs> Bu şekilde nöbet tutturuyorlar. Abi asker bile bölgede iki saat nöbet tutuyor, biz on iki saat sabit nöbet tutuyoruz. Ne iş bu ya? <laughs> Vallahi bu devirde asker olmak var ha. Ha, değil mi? Askere gidince rahat edeceğim zaten belli. Vallahi. Şuraya bak abi, şu bölgeye bak Allah aşkına ya. Bu nedir ya? Çek abi çek, manzarayı çek Allah'ı seviyorsan çek. Şuraya bak. Hey gözünü sevdiğim. Ha. Ha gene bize tutanak yazarlar abi. Te bölgede video çektik ya. Zaten karın altında duracaksın. Kenarına geçtiğin an tutanak yazıyorlar. Vallahi la tutanaktan korksak pronete girmezdik. Öyle yapacak bir şey yok. Devam devam ki.